Sizlerle birlikte, çünkü bekleyen konuklarımız var. Siz evinizde ağırlıyorsunuz çünkü.
Ben şu tavşandan ne zaman niyet çektim?
Birazdan niyetle çekeceğiz 2021 niyeti.
Ben olmaz. Çekeceğim, şimdi çekeceğim.
Lerzan, annenle bu kadar benzeyebiliriz.
Vallahi değil mi?
Kardeş rolü oynasak. Hoş geldiniz hanımefendi.
O yüzden seviyorum seni. O yüzden
Gerçekten.
Peki o zaman ne yapalım?
seviyorum seni. Hadi bakalım. Ne yapalım?
Konuklarımızı almaya başlayalım.
Hadi birinci kim var?
Sözü Sercan'a bırakalım.
Haydi bakalım.
Evet. Bugün Rumeli esintilerini iliklerimize kadar işleyecek ama para bizde, şöhret bizde.
Şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Hadi o zaman içeri doğru girelim.
Selamlar.
Para bizde mi?
Para bizde.
Şöhret kimde?
Şöhret de bizde.
Allah aşkına.
İkisi de bizde.
Peki bugün kızlarımız da yanımızda ama hemen şöyle alacağım.
Hemen böyle döneyim.
Neler söyleyeceğiz? 2020'yi uğurluyoruz.
Kızlarımız güzel dans edecek. Öncelikle 2020 ben parayı her şeyi geçtim. Sağlığımız olsun yeter.
Sağlık, sıhhat. O zaman sizi hemen sahneye doğru uğurluyorum.
Başka hiçbir şey demiyorum. Görüşmek üzere.
Altınları getirdiniz mi altınları?
Hoş geldiniz efendim.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba bizde, şöhret, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Düğünlerde geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, kızın alırım diyor. Düğünlerde geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, kızın alırım diyor. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum.
Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Düşmanlara nispet. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Kuyruklu yılan koydum. Ne de güzel kaşların var, aman ne de güzel kaşların var. Lastik sürmeyi sen Osman Aga, lastik sürmeyi sen Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim, sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga. Ne de güzel baldırın var, aman ne de güzel Baldırın var, naylon çorap ister Osman Aga. Naylon çorap ister Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ne de güzel gerdanın var, aman ne de güzel gerdanın var. Altın kolye ister Osman Aga. Altın kolye ister Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. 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 Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Para bizde mi? Bizde. Çalım bizde mi? Bizde. Para bizde mi? Bizde. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Geliyor geliyor, Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor. Havalı geliyor.
Rumeli Kemal ve Orhan. Alkışlar sizler için.
Harikasınız.
Muhteşemsiniz.
Siz bir şey diyeceğim. Altınızı alıp geldiniz mi?
Altınları.
Yılbaşı hediyesi nerede?
Geliyor değil mi ses?
Geliyor değil mi?
Tamam.
Tamam.
Geliyor sen.
Şimdi onlar altın getirmediler belki bize ama Lerzan Mutlu. Biz onlara 2021 için niyet çektireceğiz hep beraber. Öyle. Gelsin niyetçimiz.
Aa! Hadi bakalım.
Rumeli Kemal, Orhan ve dansçıları.
Evet.
Evet, sağ baştan başlayalım.
Evet. Ben hemen bir tane.
Ay nasıl güzeldi. Harikaydı. Ay teşekkür ederim.
Evet. Bakalım, bakalım, bakalım.
Ten ten tererim.
Ne niyet çektiyse hemen hemen gelelim, okuyalım.
Hemen bak.
Bir müziği bırakalım, bir keselim.
Bu yıl size başarılı, çok kazançlı, keyifli ve sevgi dolu yıl olacak dedi.
Çok kazançlı olacak. Evet.
Amin.
İnşallah.
Öyle olsun inşallah, değil mi?
İnşallah.
Kesinlikle inşallah öyle olsun. Şimdi Orhan Bey mi?
Evet. Evet.
Orhan Bey buyurun.
Hanımefendileri de çekelim. Orhan Bey'den aldıktan sonra.
Hemen.
Yarın çok geç olmadan sevdiğim bir kez daha söyle. Sevdiğini bir kez daha söyle.
Söyle Orhan.
Ha, söyle.
Söyleyin o zaman.
Canlı yayında söyle. Peki. O zaman şimdi Nursel Hanım'a doğru gidelim.
Bu sizde kalabilir.
Bir de Lerzan Mutlu da niyet çekmek istiyordu çünkü.
Tabii ki.
Lerzan Mutlu'nun da niyetine bakalım.
Bir şey diyeceğim. Bu sene Nurseli İdiz çekeceğimiz niyetler gerçek olacağı için biliyorsun. O mu benim için çekecek?
Hemen gitmeyin.
Ha?
Siz çekin.
Hadi ben çektim. Bakayım ne olacak? Nurseli İdiz seninki ne olacak? Merak ediyorum. İçeriden Anılcanlar bana kesin çekeceğim niyeti.
Ne çıktı?
Evet. Gökyüzüne bakacak. Yıldızları sayacak. Sevdiği çekik gözlü. Bakışları pek sıcak.
Aa, Japon bir damat mı geliyor acaba? Japon bir damat mı geliyor?
Korona var istemem. Korona var istemem.
<laughs>
Nurseli İdiz'e çektirin bir de.
Ya Çinli ya Japon geliyor o zaman.
Al bunu. Yazıklar olsun. Seninle sonra görüşürüz.
Gelin bakalım.
Evet.
Evet.
Bakalım Nurseli İdiz'e ne geldi?
Evet.
Mikrofon tutmam lazım.
Mikrofonunuzu alalım Nursel Hanım.
Niye ona da el mikrofonu verin? Niye ben...
Var var.
Ha, varmış.
Mikrofonu burada var.
Eren karıştırma ortalığı.
Maşallah çok güzelsin. Neden aynalara küsersin?
Aynalara güzel.
Kendine bir çeki düzen ver. Akşama yemeğe davet.
Yemeğe gideceksiniz buradan Nursel Hanım, değil mi yani? <laughs> Evet.
Evet, ne güzel çıktı. Beraber gideriz Nurseli İdiz en kötü.
Gidelim hayatım, yemekler hazır evde.
Evet. En kötü. Siz çekmiyor musunuz?
Şimdi ben şunu anladım.
Ben gidiyorum.
Havada aşk kokusu var. İki güzelimize de aşk çıktı. Damadın ayak sesleri mi geliyor yoksa? 2000'de. Yollayın arkadaşlar şarkıyı. O zaman.
Damat gitme pazara, uğratırlar nazara. O kadar güzelsin ki yüzün benziyor aya. İgdan neydan, igdan neydan, sega doydan. Gelin düğünü yapalım, davul zurna çalalım. Bizim güzel damada Ayşe kızı alalım. İgdan neydan, igdan neydan, sega doydan. Yalay mori momice, na kraj naši dükanče. Yalay mori momice, na kraj naši dükanče. Igdan neydan, igdan neydan, sega ke doydan. Haydi tempo!
Evet, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Muhteşem bir ekipsiniz.
Sağ olun, var olun.
Ben konuk ettiğimde de çok eğlendiriyorsunuz. Şimdi birazdan sizi uğurlayacağız ama son bir şarkı daha alalım mı?
Canlı alalım bir tane.
Ha, canlı almayalım, playback alalım.
Para bizde.
Para bizde. Para bizdeyi
Para bizde alalım.
Bir daha mı?
bir kere daha istiyoruz.
Para bizde alalım.
İstiyorsanız canlı da olur.
Ama yeni yıl için bir dileklerinizi söyleyin.
2021'den temennimiz o.
Sonra şarkıyla size teşekkür edeceğiz.
Girdiğimde de söylemiştim. Paradan her şeyden vazgeçtim.
Evet.
Sağlığımız, maskesiz gezeyim ben, başka hiçbir şey istemiyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten parayı geçtik artık.
Çok teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. Para bizde ile onlara teşekkür ediyoruz. Haydi herkes ayağa, ekran başındakiler.
Oradan canlı mı geliyor?
Canlı gelmiyor, oradan geliyor. Hadi bakalım.
Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, gezeriz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde.
Rumeli, Kemal ve Orhan. Teşekkür ediyorum size.